Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, malum olduğu üzere son zamanlarda bıçaklı saldırılarda büyük artış var. Bıçaklı saldırılara karşı çeşitli savunma yöntemleri geliştirebiliriz. Çeşitli defans yöntemleri var ama benim dövüş sanatlarında gördüğüm kadarıyla, yani veya reel dövüş ortamlarında gördüğüm çerçevede bıçaklı bir saldırıya karşı en güzel savunma sopayla olur. Çünkü sopa hem menzil açısından bir avantaj sağlıyor bize, hem de vuruş şiddeti açısından çok büyük avantaj sağlıyor. Bir de kontrol elimizde. Şimdi bıçağa karşı bıçakla defans yaptığınızı düşünelim. Bıçak kontrolsüz bir araçtır. Yani icabında sizi öldürmek isteyen birinin saldırısına karşı koyarken siz onu öldürebilirsiniz. Öyle bir durum söz konusu olabilir ama sopanın çok büyük avantajları var. Çünkü istediğiniz şiddette, istediğiniz kontrolde vurabilirsiniz. Şimdi bir sopanın vuruş etkisini ortaya koyan bir çalışma yapacağız. Şu plastik bir aparat. Elimde karemişten yapılan bir sopa var ve bunun şiddet gücünü ortaya koymaya çalışacağım. Evet, dehşetengiz bir kuvvet, dehşetengiz bir kuvvet. Bu kuvvetle siz eğer defans yaparsanız karşı saldırıya, size yapılan saldırıya karşı etkin bir savunma geliştirmiş olursunuz. Onun için sopa en güzel savunma aracıdır diyoruz.